2023 yılında James Webb teleskobu Dünya'dan 120 ışık yılı uzaklıkta bir gezegeni gözlemledi. Gezegenin adı K2-18b. Ama olanlar burada bitmedi. Bilim insanları bu gezegenden gelen bir sinyal kaydetti. Ve o günden beri kimse konuşmuyor. K2-18b nedir? K2-18b, Dünya'ya en çok benzeyen öte gezegenlerden biri. Hem büyüklüğü hem de yıldızına olan uzaklığı yaşanabilirlik açısındansa ideal. Ve en önemlisi, atmosferinde su buharı tespit edildi. Bu, orada yaşam olabileceği anlamına geliyor. Gizemli sinyal. Teleskoplar bu gezegenden gelen düzenli ve ritmik bir frekans kaydetti. Bu sinyal doğal mıydı? Yoksa yapay mı? Bazı uzmanlar bunun uzaylı medeniyetlerden gelebildiğini söylüyor. Ama NASA bu konuda tam bir sessizliğe büründü. Teoriler. Kimi bilim insanlarına göre bu sinyal, karbon bazlı yaşam belirtileriyle ilişkili olabilir. Kimileri ise bunun K2-18b'de gelişmiş bir uygarlığın iletişim denemesi olduğunu iddia ediyor. Aynı yıldız sistemindeki diğer gezegenlerde şu an inceleniyor. Ama asıl soru şu: eğer bu bir mesajsa kime gönderildi? K2-18b. Belki de yalnız olmadığımızın kanıtı orada saklı. Peki ya gerçekten bir sinyal gönderildiyse ve hedef bizsek? Yorumlara konuyla alakalı ne düşündüğünü yazmayı unutma. Karanlığa doğru bu yolculukta bize katılmak için videoyu beğen ve kanala abone ol. Çok yakında tekrardan görüşmek üzere.